Bu arkadaş yürürken cüzdanını düşürdü ve biz de arkasından koşup cüzdanını verdik. Türkiye'de boykotlu olan espressolar ama burada pek boykot edilmiyor.
iki yüz bin euro para varsa hemen dedi sana Portekiz'de bir tane açalım.
Não, sou é, católico.
<laughs> Katoliko. Selamünaleyküm. <laughs>
Okay, grilled octopus, rice, okay,
Oo. Gerçekten bu çok güzel. Bak kaç şey yedik seninle beraber. Hiç böyle bir tepki vermedim.
Değil mi?
Bu çok güzel abi. Kız Nepalli, beş dil biliyor.
cinnamon and cherry.
Vivo en Estados Unidos. Wow. Ronaldo'nun otelini görmek ister misin?
<laughs> Cristiano Ronaldo'nun otelinin içine girdik.
Evet, resimleri.
Herkese merhabalar. Bugün Gezgin Gökhan'la beraber Lizbon sokaklarındayız ve şimdi bir kahvaltı yapacağız.
Günaydın arkadaşlar, merhabalar. Çok güzel bir gün, müthiş bir gün. Gezen Can'la beraberiz. Lizbon'dayız. Tramvaylarımız geçiyor. Çok güzel Lizbon, heyecanlıyız böyle sabah sabah. Portekiz'de güzel şey getirdim. A Padaria Portuguesa bildiğiniz lokal en güzel kahvaltıcılardan biri.
Ha.
Şimdi burada geçeceğiz, güzel kahvaltımızı yapacağız. Tostumuzu yiyeceğiz, orange juice yani portakal suyu, kahvemiz. Umarım beğenir kendisi. Bacalhau bir, bir çeşit e, fish, balık. Çok güzel bir şekilde şey yapıyorlar, kızartıyorlar. İnanılmaz. Portekiz'in yerel bir e, şeyi, atıştırmalığı. Aynı şekilde şu, croquetas, zaten İspanyolcası.
Ben bunu Tenerife'de yemiştim. Çok güzel bir şey bu.
İçinde de et var. Bunlar hakikaten inanılmaz Portekiz'in. Bu zaten bizim baklavamız her yerde olmazsa olmaz.
Bu da bizim baklavamız. <laughs> Bunu da yeriz ya yine.
Ama buna güzelinde, en güzelinde yiyeceğiz. Burada da güzeldir ama zaten kahvelerimiz olmazsa olmaz.
Evet.
Portekiz'de herkes kahve içer.
Pastalar, börekler, çörekler.
Ve hakiki orange juice.
Evet, şimdi tek tek deneyelim bakalım. Bu balıklı olan. Çok güzel.
Ispanaklı mı? Vallahi Temel Reis gibi adamsın. Karides miydi o?
Hmm. Etli kroket.
Bir yerel bir ekmek, bir de içinde de peynirimiz var. Gayet de güzel, hoş. Orange juice kahvelerimiz de gelmek üzere.
Aa, sangria. Mojito. Oo, çok kalabalık. Evet arkadaşlar, şu anda bir arkadaşla tanıştık. Avusturyalı. Adı Wolfgang. Avusturya'dan gelmiş buraya, geziyormuş. Kızı burada surf yapıyormuş Portekiz'de. O da onu izlemeye gelmiş surf yapmasını. <laughs> I told your daughter is doing surfing in Portugal, so you came from Austria.
Yeah. Tell, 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 tell them how we met.
Evet, nasıl tanıştık? Şöyle tanıştık. Bu arkadaş yürürken cüzdanını düşürdü ve biz de arkasından koşup cüzdanını verdik. O da bize on euro teklif etti. Biz de kabul etmedik. Bira içersiniz dedi. Biz de seninle içersek olur dedik.
Bira.
<laughs> Sonra da bize bira ısmarladı sağ olsun.
Cheers.
<laughs> Dankeschön.
Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó las horas que pasé en aquel
Bu taşları niye boyamışlar ki?
No entiendo bien por qué mi abuelo
Aynen, burası da Comércio. Sanırsam meydanı eskiden ticaretin yapıldığı, bütün gemilerin geldiği, alışverişin döndüğü bir meydan. bin yedi yüz seksenlerde Portekiz'de çok büyük bir deprem oldu, yangın oldu. Bildiğim burada tsunami oldu. Bütün şehir yıkıldı ve burayı da bin yedi yüz seksenlerde tekrardan inşa ettiler. O yüzden ba-, gayet böyle düzenli ve gayet güzel duruyor.
Şurada da çok güzel bir kumdan heykel var ya. Para atıyorsun <laughs> buraya. Sanatçı için para atıyorsun. Bak orada da para var. Bu da sanatçı sanırım. Burada bir gergeden yapmış. Çok güzel olmuş. Gerçi daha güzellerini de gördüm. Brezilya'da görmüştüm çok güzelini.
Brezilya'da çok güzel, çok güzel.
Evet, Rio'da falan çok güzel yapıyorlardı.
Abi şuranın güzelliğine baksana, turist kaynıyor ya.
Her yer turist. Aynen. Ha, şunu heykel sandım değilmiş. <laughs> Lizbon güzel dostum.
Güzel değil mi?
Canlı böyle insanlar cıvıl cıvıl.
Aynen, hakikaten çok güzel. Lizbon yaşanacak yer.
Evet.
Ama çok fazla turist var. Yani artık fazla oldu.
Evet, çok fazla.
Artık biraz fazla oldu.
Turistten çok sıkılmış zaten Avrupalılar.
Onu sonraki bölümlerde belki anlatırız.
Aha.
Amerikalılar, Kanadalılar, turistler neden buraya taşınıyor? Niye buraya geliyorlar? Türkler, inanılmaz derecede Türk var.
Evet.
Felaket. Havası da güzel ha.
Evet, İspanya'da mesela çok sıcaktı. Burası serin serin esiyor.
Yo, yo, yo.
Sadece müzik.
Ay. Here. Ronaldo'nun otelini görmek ister misin?
Aa, burası mı?
Hemen şurası. En meşhur yerde tabii ki de Ronaldo. Bu hemen bu binanın yanında onun otel.
Aa, Ronaldo'nun oteli.
Aynen. Görüyor musun?
Arkadaşlar burası Ronaldo'nun oteliymiş. Pestana C R yedi Hotel. <laughs>
<laughs> Portekizli olarak.
Burada herkes Ronaldo'ya tapıyormuş.
<laughs>
Birçok oteli varmış. Memleketinde havalimanı ismi Ronaldo Airport'muş.
Aynen öyle.
Ronaldo Havalimanı.
Müzesi, müzesi ve manzaranın olduğu yere bak.
Aynen.
Denizin dibinde tramvayın geldiği mükemmel bir yer.
Evet. Evet. Şurada oteli var adamın. Ama küçük değil mi? Şurası da mı o otel?
Tabii tabii komple bütün bu Ronaldo. Bu ve yan, yan tarafı. Komple bütün blok.
Aa.
Blok onun yani.
Cristiano Ronaldo'nun otelinin içine girdik.
Evet, resimleri.
Formaları. Ronaldo. Yalnız müzik çalıyor, o kötü oldu. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Altın top, altın ayakkabı. Bu arkamdaki de Cristiano Ronaldo'nun barı. Otelin bar kısmı.
Aynen yani güzel ama değil mi?
Güzel mi? Beğendin mi?
Bak orada bildiğin su, kahve, bildiğin otelin müşterisi değiliz ama aynen aldık, takıldık.
Ücretsiz alabilirsin. Aha.
Zaten müşteri gibi de duruyoruz. Gayet hoş, güzel aslında, fena değil.
Evet. Teşekkürler Ronaldo. <laughs>
Tramvayın güzelliği. Lizbon nostaljik bir şehir.
Evet.
Hala binaların, tramvayların hala yaşadığı bir şehir.
Binalar da çok güzel abi. Arkadaşlar şimdi çok ilginç bir yerdeyiz. Türkiye'de boykotlu olan Espresso Lab ama burada pek boykot edilmiyor. <laughs> Burada yani bayağı bir insan gelmiş bugün kahvesini içiyor.
Simit mimit de satıyorlardı burada, biliyor musun?
Ha. Nasıl burada açmış ya? Ben yurt dışında olduğunu hiç bilmiyordum bunun. Bayağı bakın böyle
Simit.
bakery çeşitleri. Aa, simit var evet. <laughs>
Üç buçuk euro.
Böyle işte yiyecekler var. Kahve çeşitleri var sonra. Çalışanlar Türk değil değil mi?
Yok, bir tane arkadaşımız vardı Türk ama şimdi ayrıldı sanırsam. Türk arkadaş ayrıldı ama e, ben burada güzel insanlarla tanıştım. Güzel insanlar var ama hoş, iki ya da üç tane Espresso Lab var Portekiz'de.
Hadi ya.
Aynen.
Böyle birazcık Starbucks konsepti gibi bilgisayarını alıp çalışmaya gelenler falan var. Neyse çıkıyoruz. Buradan bir şey almayalım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi yapay zekadan Espresso Lab acaba kaç ülkede açılmış falan ona bakalım dedik de bir merak ettik.
Sonuçlarımız üç yüz altmış tane dükkanı var. Türkiye'de sadece iki yüz kırk tane dükkan ve on beş ülkede Almanya, Portekiz, Kıbrıs, Egypt, Kat-, Katar, Mısır, Monaco, Güney Afrika Cumhuriyeti, Dubai, Irak, Filistin hepsinde bayağı bir ülkede açmışlar.
Mısır, Filistin.
Yani on beş ülke toplamda üç yüz altmış store.
Bunu da
Ben sanıyordum ki sadece Türkiye'de o.
ben bu Extra, Expresso, Espresso Lab'in buradaki distribütörüyle ta, e, tanıştım. Adı Ricardo diye bir adam. Gayet iyi konuşkan. Oturuyorduk, kahve içiyorduk. Ben ilk defa gördüm diye gittim. Bir arkadaş orada çalışıyor bizim Türk. Gideyim bir selam vereyim falan dedim. Konuştuk falan, istiyorsan dedi sana açabiliriz. iki yüz bin euro para varsa hemen dedi sana Portekiz'de bir tane açalım. Hadi ya dedim, ne kadar ne gerekiyor? Hani bayilik üyelik vermen gerekiyor ya, franchise muhabbeti. Emin değilim de otuz bin ya da elli bin euro bize veriyorsun şey parası, isim parası, hava parası.
Hava parası.
Biz sana açıyoruz Espresso Lab. Ama iki yüz bin euro bana büyük bir para geldi Portekiz için.
Bence büyük.
Sonuçta kahve, mavi bilmem ne. Sonuçta bir de sen de çok işin içinde değilsin. Olanak var. Bu şekilde gelenler var. iki üç tane Espresso Lab sadece Lizbon'da. Adamlar parayı bulmuş bir yerden.
Burada denize girebiliyorsunuz. Ama çok temiz mi onu bilemeyeceğim. Burada da yosunlar golf sahası gibi olmuş böyle yemyeşil. Çayır çimen gibi olmuş. Şimdi biz bir parka doğru yürüyoruz. yirmi dokuz euroya tekne turu varmış. Şimdi taksiye bindik. Bir parka doğru gidiyoruz.
Çok güzel bir park. Felaket.
Ha.
Manzarası da çok güzel. Güzel bir yemek de yeriz orada. Güzel bir yer. Príncipe Real. Portekizcesi. Ya baksana Uber müber bol. Bildiğin adamlar. Sonra nereli? Where are you?
Where are you from? Where are you from?
Bangladesh.
Bangladesh.
You?
Maşallah. <laughs> We are from Turkey. Turkey.
Turkistan.
<laughs>
Tur No, no, it's not
Turkistan.
Turkey, Turkey.
Turkey. It's not Turkistan, it's Turkey.
Türkiye.
Turkey, yeah.
Aha. Ottoman, Osmanlı.
Osmanlı, Ottoman Empire.
Now its name is Türkiye.
Chayu, café normal.
Arkadaşlar yine aynı mekandayız.
Kore, espresso.
Eh, espresso normal.
Burada baklava yemeye geldik.
Two espresso.
Sim, mas para mim chayu. Sim.
Cheio, ok.
Baklavalarımız. Yine bu mekanın adı neydi? Manteiga.
Talvez, talvez do, dois cheios.
Manteiga.
Dois cheio.
Sim. Ee, ma
Hadi ye bakalım.
ben yiyeyim.
Evet.
Kahvemiz. Ah. Mantegaira.
Mantegaira.
Do, hmm. Abi bu. Bugünkü daha mı güzel?
Evet, bugünkü daha güzel.
Çok güzel değil mi? O kafelerimiz tam İspanyol.
Güzel. Very good, thank you.
Muito obrigado.
Thank you, obrigado.
Muito obrigado.
Obrigado. <laughs>
Não muitas pessoas.
Muitas pessoas?
Sim.
Sim, mas poucas pessoas com muito dinheiro.
Ah, sim, exato. Não é igual, não?
É, desigual.
Mas um país é muito lindo, muito lindo.
Muito rico, lindo. Já foi?
Sim, claro, Rio de Janeiro, São Paulo. Eu passo como três semanas aí, sim. Meu amigo também.
Que?
Sim, passamos de todo lado, um é viajero.
Assalamu alaikum.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
E tu, Müslüman?
<laughs>
Não, sou
Chris.
É, católico.
Katoliko. Selamünaleyküm.
Cristo, Cristo, acredita em Cristo e vocês em Alá.
<laughs>
Allah, exato, exatamente.
Haleluya. Haleluya.
Aleluia.
Você, Allah, Allah, sim.
Haleluya değil mi?
Se, é, como Alá é igual Deus.
Aleluia, sim. Exato.
Deus.
Allah, Deus, Dios. Sí, ¿no? ¿Eh? Sí, ¿no? Exacto.
Şimdi bir restorana geldik. Gökhan yemek seçiyor.
¿Podemos pedir eh, que, queso? Por favor. ¿Qué, queso bueno o no? ¿Normal?
Muito bom. Aqui, queijo.
Sí. ¿Seguro?
Sim.
Ok. Porque, ok, ¿qué, qué es queso, por favor?
Queijo.
También un poco manteca.
Sim, tá bem.
Podemos comenzar con eso y después... Eh, exacto, exacto.
Depois, pulpo a la parrilla, arroz de marisco, não?
Sí, por favor.
Obrigada.
Gracias.
Gracias, gracias.
Gracias, obrigado. Del YouTuber.
Video okay?
Un poquito de todo. Sí, ¿no? Sí, él tiene que traducir. Claro, claro. Y si quieres, y después puedes eh, mirar y decir hola.
Adam her gittiği yerde birisiyle tanışıyor. Şimdi yan masadakiler arjantinli çıktı.
<laughs> Argenti argentino en Portugal, pero vive vivo en Estados Unidos.
Onlarla İspanyolca sohbet ediyor.
Wow. Arjantinli, Portekiz'de ama Amerika'da yaşıyor.
Evet, Kaliforniya'da.
Kaliforniya'da.
Aha.
Sí. Eh, muy pequeño, exacto. El mundo es muy pequeño. Claro. ¿Y cuánto tiempo estás aquí ustedes? Oh, mañana. Ah, para realidad.
Yarın buradan ayrılacaklarmış.
Ah, trabajar. Ah, horrible.
Ha, çalışmaları lazımmış.
Muy mal.
Böyle bir restorandayız. Bayağı güzel bir yer burası.
Pero yo ne negar, sí, negocio, eh, ochenta y dos.
Bayağı böyle lüks güzel bir restoran. Ve buraya yorumlara bakarak geldik. Hani yorumlar çok güzel.
ochenta.
Yoksa başka restoranlarda da ahtapot yiyebiliyorsunuz.
No, dice, no, es muy poco, muy, muy poco, un poco más.
Ama buranın ahtapotu çok lezzetliymiş.
Creo que voy a hacer eh, ochenta y dos, ochenta y dos.
Zaten gelir gelmez yan masadaki bu Arjantinler dedi ki hiçbir menüye bakmayın dedi. Sadece dedi ahtapotu söyleyin geçin dedi. <laughs> Bakalım nasıl ahtapot, çok merak ediyorum.
Türkiye en
Aqui, momos muito bom, ok?
serio.
Arkadaşlar bu garson kız Nepalli, beş dil biliyor. İngilizce, İspanyolca, Portekizce, Nepal dili ve Hintçe biliyor. beş dil. <laughs> From Kathmandu.
Obrigada. Yes.
Great.
Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you too.
Thank you.
I can give you my address on YouTube. You can check this video.
Oh, you you have a YouTube channel?
Yes, I have YouTube channel.
Oh, and I will like your video.
Yes.
I yes, yes, I will subscribe.
You can watch this video. Thank you.
Okay. Yes, yes, yes.
Thank you. What's your name?
Sajina.
Sajina. Nice to meet you. <laughs> My name is Can.
Oh, John?
Can.
Yes, I will subscribe and like the video.
Okay. He's gonna show you. He's gonna show you.
Gezen Can.
Oh, you are famous, no?
<laughs>
<laughs> Yeah, yes, two hundred twenty-eight K views.
Se dijo.
Famous.
Sí.
Nada, de nada.
How do you say obrigado in Nepal?
Dhanyavad. Dhanyavad.
Dhanyavad.
Dhanyavad. Yes.
Okay. <laughs>
But in uh, Turkey, you speak uh, which language?
Turkish.
Turkish, no?
Turkish.
Turko. Aha.
We are speaking Turkish.
Because uh, one day I want to visit Turkey. Turkey is also very beautiful country, no?
It is.
Yes.
It is wonderful.
Yes. Bread.
Wow.
Cesta de pão?
Yes.
Yes, sim.
Bunlar da yemekten önce gelen
Cesta de pão.
Muito obrigado.
böyle aperatif.
Yep.
Ekmek ve zeytin.
No es pan, como arena, pero en dentro eh, de carne de vaca.
Ayrıca peynir ve tereyağı da geldi arkadaşlar.
Pollo, ¿no?
Ekmeğe sürmek için.
Thai molho, molho, outro Thai porco, uh, outro Thai um, uh, legumes.
¿Cómo?
Muito bom.
Muito bueno.
Sim.
Como arena, de, hecho de arena.
Uh, outro outro molho, molho Nepali picante molho com tomate, muito bom. Sim.
Ya kız ne güzel konuşuyor.
Tiene que probar, tiene que probar.
Portekizce var, İspanyolca var.
Muy, muy, muy rico.
Hintçe, Nepalce, İngilizce.
Momo, momo.
Muito.
Türkçe öğretsem öğrenir.
Sim.
I, I will teach you Turkish so you can speak six languages.
Obrigada. Yeah, yeah.
<laughs>
But uh, how to say hi in Turkey? Hi, hi.
Hi, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
And uh, thank you.
Merhaba. Teşekkürler.
Ah, okay.
Teşekkürler.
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 Yes, yes.
<laughs>
Okay, okay. Enjoy, okay?
Thank you.
Enjoy, enjoy.
Thank you.
Thank you.
Grilled octopus, okay? Grilled octopus.
Wow.
And this is a seafood rice. Okay, very delicious.
Oo. Arkadaşlar bu deniz mahsulleri pilavıymış.
Yeah, yeah, yeah.
Bakın içinde pirinç taneleri çıkıyor. Bu da mangalda pişirilmiş ahtapot. Bu arada biz zeytinleri, peynirleri, ekmekleri yedik. Ekmeklerin çoğunu <laughs> Gökhan yedi.
Ben yedim.
Çok acıkmış.
Muito obrigado. Thank you so much.
Enjoy. Bon appetit.
Bon appetit.
Okay?
Obrigado.
Güzel mi?
Çok güzel.
Güzel duruyor. Bayağı da iyi duruyor.
Bir tadına bak bakalım. Tadımlık.
Yok tada sen bak başla.
Tamam.
Ha? Sen bir bak. Octopus'un güzel duruyor.
Şöyle bir bakalım. Evet. Bakalım Atina'da yediğim ahtapottan daha güzel olacak mı? Hmm, çok güzel.
Güzel değil mi?
Çok güzel abi.
Süper. Çok sevindim.
Çok güzel pişirmiş. Bak ben yemek yediğim zaman öyle yalandan hareketler yapmam. Gerçekten bu çok güzel. Bak kaç şey yedik seninle beraber. Hiç böyle bir tepki vermedim.
Değil mi?
Bu çok güzel abi.
Está bien, ¿no?
Mejor pulpo en mi todo vida.
Del mundo. Wow. Sí.
Wow. Robalo es bueno también. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cancım bayağı bir beğendi.
Dostum ye.
Zaten o yüzden böyle bir restorana getirdim.
Beğenmek ne kelime, hayran kaldım. Çok güzel abi, çok güzel.
Harbi mi? Çok vay anasını ya.
Ben böyle ahtapot yemedim ömrümde.
I told you this is the best. Like Portugal, they have amazing octopus. I told him that.
Kusura bakma Atina, Loloş Restoran diye bir yer Atina'da.
Evet.
Hayatımda en güzel ahtapotu orada yemiştim. Ama artık Lizbon.
C Aa, çok güzel.
Burası. Bunda da kalamar falan var.
Arkadaşlar şimdi bunları yiyeceğiz. Okay.
Do you want? No, no quieres?
Şimdi Gezen Can, ben de çok octopus yedim. Tadına bir bakayım. Hakikaten güzel mi? Reaksiyonu çok iyiydi. Hmm.
Hmm. <laughs>
Muy tender, no? Wow.
Ya söyledim sana.
Arkadaşlar ahtapot normalde çok sert olur, lastik gibi olur.
Yumuşacık.
Bu yumuşacık.
Ve ve bak şuraları var ya, çıtır çıtır.
Ağzınızda
Çok güzel abi.
usual, normalmente es muy como plastic, sí, ¿no? Pero eso como tender, mucho. Wow, really good, really good. Not for the video, okay? It's really good.
Evet, gerçekten.
Arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Rol yapmıyoruz yani.
Bizde rol yok.
<laughs>
This one is traditional Portuguese uh, liquor. Okay, it's made up of cinnamon and cherry. Okay, and yes, and sixteen percent.
Aa, tarçın ve e, acı biberden yapılmış.
Mm-hmm,
yüzde on altıda alkol var.
sixteen percent alcohol.
Adı da Ginja.
Yes.
This is Portuguese.
Yes, after dinner and everything, uh, people take a shots of liquor shots of this, okay?
Okay.
This one is very good.
Okay.
Okay, for you, both for you, from the house.
Okay.
Thank you.
Okay, welcome.
Thank you. Thank you.
Thank you so much. It's for, probably it's for like
Her şey bitince diyor içeceksin.
Yes.
digestion or something.
Yeah, yeah, yeah.
Aha.
Okay, cheers,
Obrigado.
Cheers.
enjoy, and uh, in Portuguese, salute, salute.
Salud.
Okay, in Portuguese, yeah?
Salud.
Obrigado.
Obrigado.
Okay, cheers.
Evet, şimdi shotlarımızı içiyoruz.
One, two, three, go, cheers. Yes.
Cheers.
Cheers, brother.
Okay. It's good?
Good.
Ginger? Okay.
Sweet.
Very nice.
Yes.
Very sweet.
Okay.
Nice.
<laughs> Okay. Welcome to Santa Rita. Okay.
<laughs>
Thank you very much.
<laughs> Welcome.
Santa Rita is great. Thank you.
Yes. Thank you for coming.
Thank you, Sajina.
Yes.